Evet, sanırım sorunu çözdük. Ee, bir son dakika sıkıntısı yaşadık. Mecburen yeniden başlatmak zorunda kaldım yayını. Biraz geciktim, onun için kusura bakmayın. Ee, <clears throat> umarım yayın süresince çok ciddi sıkıntı yaşamayız yeniden. Evet, kimler var bir bakalım. Şu anda hiç kimse var mı emin değilim açıkçası. Umarım. Ee, evet, Tunç Özgetaş'tan geldi. İyi akşamlar, hoş geldiniz. Tekrar kusura bakmayın dediğim gibi. Ee, böyle anlık sıkıntılar yaşanıyor maalesef. Bir bağlantı sorunu yaşadı. Sonra yeniden bağlandık. Tabii ilginç bir e, yeni yılın ikinci yayını bu. İlginç bir haftaya girdik. İlginç bir yükselişle de girdik gördüğünüz gibi. Yükseliş devam ediyor ve ciddi bir olumlu tablo var. Birçok coin'de günlük yüzde beşler düzeyinde artış e, olmayı sürdürüyor ve bazen bugün gördüğünüz gibi yüzde on, on beş, yüzde otuzlara kadar çıkan artışlar da görüyoruz ve e, bu asıl üç önemli coin'de ciddi bir toparlanma olduğunu da görüyoruz. Burada görüyorsunuz Bitcoin on yedi bini geçti, B N B iki yüz seksen iki doları geçti ve Ethereum'da bin üç yüz dolarları geçti. Bunların hepsi çok ciddi bir e, aslında ilginin oluştuğunu gösteriyor. Bir yandan da yurt dışı borsalarda şöyle bir gerçek, hani kripto para borsalarından bahsetmiyorum. E, hisse senedi borsalarında ve farklı yatırım araçlarında artık karımızı alsak mı oradan, e, yeter bu kadar kar gibi bir yaklaşım var. Türk borsalarında da bu yaklaşım ufak tefek e, görülüyor son birkaç e, seanstır. Ve oradan acaba karlarını alan insanlar kripto para borsasına, yani burası çok düştü, yeniden artacaktır, bu artış başlamadan girsek mi diye düşünüyorlar mı acaba diye açıkçası bir şeyim var, gözlemim var. Öyle bir okumalar da yapıyorum. Tabii bir yandan da birçok insanda çok ciddi bir geri çekilme olacağını da kripto para dünyasında söylüyor. Binance'e yönelik yine ciddi bir hani saldırı durumu devam ediyor.
Onun dışında da hani ciddi bir hacklenme ya da bir kripto para çöküşünü duymadık geçen hafta içerisinde. Ama olacaktır, olmasını beklerim. Çünkü kayıpları çok yüksek olan ve bu kayıpları yerine koyamayacak, koyması da çok güç olan yapılar var. Bir yandan da çöken yapılardan bir kısmı da toplanmaya çalışıyor. Örneğin Luna ve işte Luna Classic'te çok ciddi bir toparlanma çabası görüyoruz. Ciddi bir miktar mesela Luna Classic'i yakma işlemi yaptılar. Öte yandan hani benim so, o önümüzdeki on yılda zengin olmayı hedeflediğim coinlerden bir tanesi biliyorsunuz Shiba. E, Shiba'daki gelişmeler de e, mesela çok ilginç. Çok büyük miktarlarda Shiba e, belirli cüzdanlardan hareket ediyor. E, ve o hareket etmesi sonucunda hani bunun bir e, bir şeyleri tetikleyip tetiklemeyeceği konusu e, sorgulanıyor açıkçası. E, Shiba'nın toparlanışı da hiç fena değil. sekiz yüzlü dolar, sekiz yüzlerden dokuz yüzlere gelmiş durumda ama genel olarak hani bir aslında nereden baksanız, hangi coin'e bakarsanız bakın kendi portföylerinizde de onu görüyorsunuzdur. yüzde on on beşlik bir artış e, oluştu. E, tabii hala çok düşük kalmış olan coin'ler var. Çok sürpriz yapan, işte belirli yükselişler yapan, mesela Luna'nın bu kadar yükselmesi bana e, hala insanların buna güveniyor olması biraz şaşırtıcı geliyor. E, ama güveniyorlar, bir şekilde toparlamaya çalışıyorlar. Çok ciddi yatırımları olan insanlar da var. Bu da ilginç. Demek ki bir bağlılık gösteriyorlar. O yüzden mesela bunu tamamen listemden silmedim, e, Luna'yı. Çünkü bu kadar çok hani e, topluluğun buna sahip çıkıyor olması e, gelecekte yapılacak belirli işlemlerle de e, daha da yüksek değerlere ulaşmasını sağlayabilir açıkçası. Sonuçta geliştiricilerin örneğin Luna Classic'te bir e, yakma oranlarını artırmak gibi bir planları var. E, böylesi bir durumun gerçekleşmesi durumunda çok daha hızlı biçimde e, deflasyonist bir ortama geçecek e, o kripto para birimi ve o da çok ciddi bir e, tabii ki kazanç getirecek. Bu haftanın kazandıranlarından önemlilerinden bir tanesi A D A'ydı açıkçası. E, grafiği gelsin birlikte bakalım. sıfır yirmi dört yirmi beşlerden e, sıfır otuz dörtlere kadar geldi. Şurada görebilirsiniz.
Hani geçen haftaya bakacak olursak üç Ocak'ta sıfır yirmi dört sıfır yirmi beş düzeyindeydi görüyorsunuz. sıfır yirmi beşten sıfır otuz dörde kadar gelmiş olması nereden baksanız yüzde otuzluk bir getiriye işaret ediyor. Adada da bir hareketlenme var. Genel olarak da kripto paraların son hani şu son iki üç gündeki yapısına bakacak olursanız hacim olarak ve hacimlerin de genellikle alım yönlü hareket ettiğini görüyoruz. Yani şurası son iki günlük hareket aslında. Burada bir günlük grafiklere baktığınızda da ilginç şeyler görüyorsunuz. Hani grafiklerde bir günlüğe bakmak daha mantıklıdır aslında. dört saatlik şeye bakmaktansa. Bakın burada ciddi bir gördüğünüz gibi son yirmi gününü de son elli gününü de yukarıya doğru aşmış bir alım şeyi görüyoruz. B N B'de bu daha belirgin. Onun bir günlük grafiğine bakalım. Yani ne olursa olsun Binance'i çökertmeye çok çalışıyorlar ama Binance çok ciddi biçimde toparlanıyor görüyorsunuz. Binance son yirmi gün, elli gün ve iki yüz günlük ortalamasını da aşmış durumda son geldiği fiyatla iki yüz seksen bir nokta sekiz dolarda. Ee, tabii ki sıkıntıları yok değil, sıkıntıları var çünkü ciddi bir miktarda e, kripto para Binance borsasından birazcık da korkuyla çekilmiş durumda. E, fiyatların düşmesi nedeniyle de bir miktar kan kaybına uğradı. Bu tabii ki borsaları etkiliyor olur ama ben Binance'in beş yıl öncesinde de buna benzer durumlarla karşılaştığını ve o zamanki büyüklüğünün çok daha küçük olduğunu biliyorum. Yani onu atlatmış bir borsanın eğer işlerini gerçekten arkada doğru bir şekilde yapıyorsa, yani diğer borsaların yaptığı gibi müşterilerinin paralarını gidip başka yerde değerlendirmek gibi böyle uyanık işlere girişmiyorsa Binance'ın bu süreci kolayca atlatacağını düşünüyorum. Ama arka tarafta ne olduğunu dediğim gibi çok bilme şansımız da yok. Bunun dışında ufak tefek takip ettiğimiz coinler de mesela ciddi bir hani yüzde yirmiler düzeyinde toparlanma sürecine girdi. Dolar bazında düşünecek olursanız yüzde yirmi düzeyindeki toparlanmalar aslında son derece iyi toparlanmalar. Yani eğer o düşme anını da yakalayıp düşük anlardan yakalamışsanız çok ciddi bir kar elde ediyorsunuz. Mesela ben onu en çok nerede yapıyorum söyleyeyim size. L P T'de yapıyorum şu aralar. L P T bana göre çok düşmüş bir coin. Nerede bulamadım. Neredesin acaba?
L P T gözümden kaçıyor ya da habire fiyatı mı değişiyor? Allah Allah, şuradan yazalım bari. L P T'yi gelmedi. Şurada. Bakın beş dolar düzeyine gelmiş durumda. dört kırkları falan gördü yanlış hatırlamıyorsam. Hatta dört yirmi yediyi görmüş. Şurada dört saatlik grafiğe bir bakalım. Şurada görüyorsunuz dört yirmi yediyi görmüş bir durumda ve toparlanma sürecini yaşıyor. Ama hacminin ne kadar düşük olduğunu da görüyorsunuzdur. Yani kırk bin dolar, hani B U S D para biriminde kırk bin dolarlık bir işlem var son dört saat e, diliminde. E, çok düşük aslında bu rakam. Yani burada e, göz ardı edilen ve bence çok fazla satış yemiş durumu var L P T'nin. Bunu birkaç yayındır sıklıkla söylüyorum farkındaysanız. E, ama toparlayacağını düşünüyorum açıkçası. E, yani bu toparlanma süreci bütün coinlerde devam ediyor. Hepsinde aslında bir toparlanma var. Ama ben L P T'nin yeniden bir on küsür dolarları çok rahat bulacağını, hani buraya bir balinanın gelmesi gerekiyor açıkçası. Yani ciddi bir alım, e, alıp tutacak, hani alıp anında satacak değil de alıp piyasadaki L P T miktarının, dolaşan miktarın azalmasını sağlayacak birisinin gelmesine ihtiyacı var. Ee, genel olarak hani piyasalarda böyle bir hareketlenme oluyor. Bir yandan da sizlere bakalım. E, Tunç Bey gelmişti. Hoş geldiniz tekrar. Çalmal İstanbul'da. Teşekkürler. Müteferrika, Mutlu Gelgi burada. E, Müteferrika Huobi borsası için söylenti için ne dersiniz? Ne deniyor Huobi için? Ben duymadım açıkçası. E, hani haber nedir? E, çökmesine yönelik falan bir şey mi söyleniyor? Hani eğer öyleyse ben aslında birkaç borsanın daha çökeceğini e, düşünüyorum. Hani birkaç borsanın, birkaç yüz tane coin'in ve e, bunlarla ilişkili aslında birçok da farklı ortamın, yani şey yapan, işte nasıl diyeyim, fon yöneten veya e, DeFi projesi olarak e, piyasada yer alan projelerinde e, çökeceğini düşünüyorum. Yani şurada benim takibimde olan Bir kısmının da çökeceğini düşünüyorum. Çökebilirler. E, ama önemli olan burada bir, nasıl diyeyim, karma bir portföy yapabilmeyi başarmak önemli. Hani orada e, mutlaka çöken, hani <laughs> altı yıl önceki, yedi yıl önceki alımlarıma baktım. E, hatta bir tane borsada çökmüş bir borsada paralarım var. O paraların dönüşü sağlandı. Yeni Zelanda'daki bir borsa olduğu için tabii ülke gelişmiş olunca işin ucunu bırakmıyorlar. Yani çöktü gitti gibi yapmıyorlar. E, orada almış olduğum sekiz dokuz tane coin varmış ve sekiz dokuz coin'in bir kısmını hatırlıyorum. O aldığım dönemlerde çok iyi getiriler getiriyordu. sekiz dokuz coin'den sadece üç dört tanesi şu anda hayatta. Diğerleri tamamen yok olmuş. Yani o coin'i geri verseler bile vermelerinin hiçbir anlamı olmayacak. Çünkü proje ölmüş durumda o borsada almış olduğum coin'lerde. Burada da benzer şeyler olacak. Yani buradaki bazı coin'lerin de bir süre sonra e, yürümediğini bile, hatta alışa satışa söz konusu olmadığını bile görüyor olacağız. Binance'de özellikle çok fazla dikkat ederseniz marjini olan coinlerin marjinden çıktığını, farklı para birimleriyle alım satımı yapılan e, işlemlerinde yeterli hacim olmaması nedeniyle o onların da delist olduğunu görüyoruz. Ama genel olarak hani borsadan çıkartılan çok fazla para yok. Ama bir süre sonra hani bu toparlanma sağlanmazsa, insanların ilgisi devam etmezse bir süre sonra birçok paranın da çıkartılacağını söyleyelim. İşten çıkartmaların olduğu için biraz şüpheli görülüyor. Şimdi işten çıkartma şu nedenle olur. Onu hani borsanın ille de kötü olmasından dolayı değil, e, şu nedenle de oluyor. Şimdi buradaki teknik altyapıyı sağlayan, ya bu o kadar farklı bir konu ki teknikçi olacak, işte e, pazarlamacı olacak, finans sektöründen kişiler olacak, idari işlerde yani yüzlerce insan çalışıyor aslında. Ama bu buradaki bu borsaların gelirlerinin bir kısmı kendi oluşturdukları coin'den gelen, Binance için örnek verirsek B N B'den gelen getiri, B U S D'den gelen getiri, T W T'den gelen getiri gibi getiriler. Bir de insanların alım satım yapması sonucu oluşan getiriler. Bir diğeri de işte staking vesaire gibi işler yaparak insanların parasını alıp onu daha yüksek bir, yani bir bankacılık gibi onu başka bir kişiye satması ve ondan bir gelir elde etmesiyle e, açıkçası elde ettikleri gelir. Ama diğer tarafta <coughs> kaldıraçlı işlemlerin azalması, e, ekstra getirilerin azalması nedeniyle bu kadar insanı barındırma şansları da yok. Yani o yüzden e, işten çıkartmalar doğaldır bu süreçte. E, ama işten çıkartmaları hizmet kalitesini düşürme noktasına gelirse o noktada da insanlar o, o borsalardan kaçmaya başlıyorlar. E, o da aslında çok ciddi bir e, sıkıntı oluşturur. Ama şu son günlerdeki artışlar bile şurada bakarsanız CoinGecko'ya göre farklı, CoinMarketCap'e göre farklı ama son günlerde günlük hacim elli milyar dolarlara yükseldi yeniden. Şurada görüyorsunuz bakın kırk dört milyar dolar son yirmi dört saatlik hacim. CoinGecko'ya bakalım. Orada daha yüksek görünüyordu yanlış hatırlamıyorsam. İkisi tabii aynı şeyleri ölçmüyor. Farklı biçimde ölçtükleri için farklı değerler gelebiliyor. Coin sayısı da farklı. O yüzden ben ikisine de bakmayı tercih ediyorum. Bunların çünkü verileri de fena değil. Sundukları şeyler de fena değil. Evet, burada mesela altmış milyar dolar gözüküyor son yirmi dört saatteki e, hacim miktarı. altı yüz yirmi sekiz tane exchange'i izliyormuş. Burası beş yüz otuz beş tane exchange'i izliyormuş. Yani elli altmış milyar dolarlara gelmiş olması piyasada bir hareketin olduğunu, hareket olduğu sürece de e, tabii ki ne olacak? Buradaki getirileri artıyor olacağı için e, yani bunun artıyor olması hem kendi e, varlıkları varsa, mesela Binance'ın öyle bir kendi varlığı var. Bir sürü kripto paradan oluşan bir varlığı var. Hem onların değerinin artmasını sağlıyor ve böylelikle onları satarak çalışanların giderlerini de karşılamayı sağlıyor. Hem de insanların yaptığı işlemlerden dolayı e, para kazanmasını da sağlıyor. Mesela Binance gibi borsanın en büyük avantajı ne derseniz, e, bu Launchpad'de habire şey yayınlıyor ya, yeni yeni bir proje çıkıyor ya, o projenin çıkıyor olması bile ona çok ciddi bir e, getiri sağlıyor açıkçası Binance borsasına. Çünkü böyle bir şeyi sunmak için eminim ki çok yüksek miktarda Binance oradan bir e, komisyon alıyordur. E, bu tür şeyler de ilgi arttıkça Launchpad sayısı da artacaktır. Launchpad arttıkça da kazancını da yükseltiyor olacak.
E, Binance'in e, veya diğerlerinin işten çıkartma şeyi bu nedenle olabilir. Ama birisi işten çıkartmıyor da işe yenisini alıyorsa o zaman da e, olumlu gelişmeler olduğunu düşünebilirsiniz. E, tehlike geçmedi. Bazı yerler hala ayı piyasasının süreceğini söylerken bazı yerler artık ayı piyasasından çıkıyor muyuz diye söylüyor. Tehlike geçmedi ama fiyatlar çok uygun durumda. Yani e, bir adanın gelmiş olduğu en yüksek değerden düştüğü işte sıfır nokta yirmi dörtlere falan düşmüştü. Orası inanılmaz güzel bir alış noktasıydı açıkçası. Hala da alış noktası. L P T'nin, L P T gibi bir projenin e, dört doksan beşlere düşmüş olması bana göre son derece almak için uygun bir ortam. Zen ve Decred e, yine gördüğü tarihi değerlerden çok çok geride. E, benzer biçimde B N B ve Ethereum'un vesairenin, B T C'nin de hatta e, bir o dalga geldiğinde çok hızlı biçimde yükseleceklerini göreceğiz. Yani sınırlı sayıda olan bir coin B T C, Ethereum'un sayısı da artıyor ama eskisi kadar çok artmıyor. L T C'yi derseniz, B N B'yi derseniz bunlar da sınırlı sayıda coinler. Zen ve Decred de öyle. E, o yüzden bu tür coinlere de bir süre sonra yeniden e, hani yüksek bir talep geldiğinde çok ciddi bir biçimde e, yükseleceklerini göreceğiz. L T C'de de örneğin yetmiş dolarlardan seksen iki dolarlara gelme gibi bir durumu var. Aslında e, zamanı böyle günlük bak baktığınızda e, şöyle bir bakalım mesela. Şu altmış dört ne zaman olmuş? Bir ona bakalım. Böyle çok uzun bir zaman geçmiş gibi görünüyor ama çok uzun bir zaman geçmiş olmuyor aslında. Şurada hatta kırk yedi dolar olmuş. Ne zaman? dokuz Kasım iki bin yirmi ikide kırk yedi doları görmüş. Ee, şurası da altmış yedi altmış iki dolar olan kısımdı. Ne zaman? on dokuz Aralık'ta. Yani bugünden yirmi, yirmi gün kadar önce, yirmi yirmi bir gün kadar önce. Yani buraya geldiğinde eğer daha önceden sattıysanız bir miktar alınır buralara geldiğinde. Tabii bu, bu düşüş korkutucu bir düşüş. Çünkü şu tür bir düşüşü görme olasılığınız da var. kırk yedi doları da görmüş olabilirsiniz. Ama buradan bir miktar alıp eğer tekrar kırklara düşüyorsa oradan da alıp bekliyor olmak gerekir bu tür bir coin'de örneğin. Bunun için de tabii ki bir köşede paranızın olması gerekiyor.
Tabii yükseldiğinde de daha da yükselebilir mi? Yükselebilir. Yani yüz dolarları bulabilir ama mesela ben daha küçük bir miktarda almış olduğum bir kısmını sattım. Bir sonraki yükselişi bekliyorum yine. Yani doksan dolarlara vesaire gelirse belki topluca yine satıyor da olabiliriz. Bu tür şeyleri de yakalamak lazım. L P T dört doksan üç beşten aldım diyelim. Ya yüzde yüz dolar bazında kaç yıl beklersiniz? Şu anki değerlere göre yirmi yıl bile beklenir. Yani yirmi yıl içerisinde on dolar olsa bile beklenir. E, dolar bazındaki bir getiriyi hedefleyen kişi için söylüyorum. E, o yüzden on dolar olacağını düşünüyorsanız bu rakam inanılmaz düşük kalıyor. Eğer on dolar olur diye düşünüyorsanız. Benzer şey A D A için de geçerli. Sadece e, bu coinler için değil. A D A çok yıllardır var olan bir proje. Geçmişte iki doları gördü. E, iki dolara göre burası yedi kat düşük kalıyor. Demek ki bir gün iki doları görmesi için bekleyebilirsiniz. Hadi iki doları gelmesini bekleyemiyorsunuz. sıfır altmışta satmak istiyorsunuz. E, bu değerden alınmaz mı? Bence alınır. E, belirli bir zaman beklenebilir açıkçası. E, biraz e, tabii hareketin olduğu ve umarım bu hareketin de devam ettiği günleri göreceğiz. Bence görmeye başlayacağız. Çünkü diğer alternatif yatırım araçlarında, hani Türkiye için konuşayım, e, borsada yavaş yavaş kar satışları gelmeye başladı. Bugün çok ciddi bir düşüş vardı mesela. E, oradaki insanların bir kısmının artık almış olduğu karları, e, yani çok yüksek kar edildi çünkü orada. Karının bir kısmını buraya koyması bile insanların e, ve bekliyor olması çok ciddi bir e, değişiklik yaratabilir kripto para borsalarında. Benzer şey yurt dışındaki borsalarda da olursa eğer çok daha büyük bir gelişme olacağını düşünüyorum. Ben çok olumluyum. Önümüzdeki haftalarda e, çok büyük bir olay gelmezse e, büyük bir yükseliş olacağını düşünüyorum açıkçası. E, beni yalnız bırakmadığınız için yine hepinize teşekkür ediyorum. Yine buradaydınız. Siz burada olduğunuz sürece de ben elimden geldiğince her pazartesi canlı yayınları sürdürmeye devam edeceğim. Teşekkür ediyorum katılımınız için. Önümüzdeki hafta umarım bir yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz daha koyarak üstüne konuşuyor oluruz. Ee, güzel projelerdeki düşük fiyatları kaçırmayın diyerek hepinize iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.